Bilgisayar, yani hızlı elektriksel sinyallerle işlemlerini gerçekleştiren bu sistemlerin nasıl işlediğine göz atacağız. İzledikçe kendinize şunu soracaksınız. Peki ya bu benim neden aklıma gelmedi? Bu kadar basit matematikten oluşan aygıtların nasıl hayal gücümüzü tetikleyen ve hayatımızı değiştiren birer yapıya geldiğine şaşıracaksınız. Bilgisayar, bilgileri işleyen elektronik bir makinedir. Başka bir deyişle bir bilgi işleme makinesidir. Sizin verdiğiniz ham bilgi ya da verinin hepsini hafızasında tutar ve siz üzerinde çalışmaya hazır olana kadar hafızasında muhafaza eder. Siz bu sakladığınız verilerle ilgili işleme başlayınca da parçalara ayırdığı bilgiyi işleyerek size ihtiyacınız kadarını verir. Kısacası bilgi almak input ya da girdi olarak bilinir. Bilgiyi depolamayı storage'da yani hafızasında tutar. Bilgileri işlediği yere processing yani işlemci, sonuçları bize ulaştırmasında da çıktı yani output denir. Bilgisayarlar fare ve klavye, akıllı telefonlarımız dokunmatik ekranları, PlayStation gibi oyun konsolları ise joystick ile sizden gelen komutları algılarlar. Bilgisayarlarımıza bu girdi aygıtlarını kullanarak gerekli komut ve verileri gönderebiliyoruz. Tabii ki bilgisayar bu işlemleri kendisi için tasarlanan matematiksel ikili sayı sistemi diliyle yapmaktadır. İlk bakışta dünyanın en kolay dili olarak düşünmeniz normal olacaktır. Çünkü sadece bir ve sıfır diye iki rakamdan oluşmaktadır. Sadece elektriksel olarak var ve yok durumlarını ifade eden rakamlardır bunlar. Gelin birlikte Bilim yüz bir yazısını bilgisayar dilinde nasıl yazabileceğimize bakalım. B için bir sıfır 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 bir sıfır, M için bir sıfır sıfır bir bir sıfır bir ve tabii ki yüz bir. Burada bir terslik var. yüz bir sayısı her ne kadar bilgisayarın bir ve sıfırdan oluşan sistemine uygun gibi görünse de değildir. Ondalık sistemde yüz bir olarak geçen sayı, ikilik sistemde ise bir bir sıfır sıfır bir sıfır bir olarak algılanır ve bu rakama göre işlemlerini yapar. Gelelim bilgisayarlarımızın tüm bu işlemleri tuttuğu, muhtemelen tüm fotoğraf, oyun ve dosyalarınızı sakladığı yere, yani depolama alanına. Verdiğimiz komutlardan yola çıkarak işlem yapan işlemcinin gönderdiği verileri depolama alanı saklar. Diğer parçaların ihtiyacı olduğu zaman hemen ona başvurdukları, gerekli tüm bilgileri aldıkları ve hızlı olan bir veri ambarıdır. Bu bellekler H D D ve S S D olarak iki şekilde hayatımızdalar. H D D eski bir teknoloji olmasına rağmen oluşturduğu manyetik alan ve fiziksel olarak tuttuğu verileri disk üzerinde oluşturduğu gözle görülmeyen çukurlar oluşturarak yapar. Açtığı çukur bir, düz olan yerlerse sıfırdır. Format atılması durumundaysa tüm bu çukurları silip tüm yüzeyini sıfırlamasıyla bilinir. S S D ise elektronik mikroçip vasıtasıyla tüm bu verileri yine bir ve sıfır olarak kayıt altına alıyor. Telefonlar, tabletler, oyun konsolları ve M P üçler bu S S D formatında U S B disk adını verdiğimiz bu elektronik sistemi kullanırlar.
Verilerimiz depolama alanına ulaştı, ulaştı fakat bu kadar işlemi kim yapacak?
何？
Gelelim bilgisayarın en çalışkan ve hızlı parçasına, yani işlemciye. Pek öne çıkmayı sevmeyen mikroçip, çok fazla çalışmasının yanı sıra muazzam sıcaklıklarla başa çıkmasıyla bilinir. Yaptığı işlem aslında vücudumuzda bulunan kalp gibidir. Vücudun yani bilgisayarın her yerine kan yerine veri pompalar. Karar verip ilettiği verileri gereken parçalara gönderir. Örnek verecek olursak bilgisayarınızı çalıştırıp hemen oyun oynamak istediniz. Mouse'la oyun logosuna çift tıklama yaptıktan sonra bu bilgi hemen işlemciye gelir. Artık komutu alan bilgisayar hafızadan aldığı oyun bilgisiyle hemen aktif hale gelir, ekran kartına gönderdiği oyun çalıştırma talimatı alır ve görüntülerini hemen monitöre iletmesini ister. Oyunun başladığı monitörünüzde görünmeye başlamasından sonra işlemci bu işlemi daha hızlı yapmasına yardım etmez. Bunu içinde G P U işlemcisini bulunduran ekran kartı sağlar ve monitöre iletir. İşlemcinin bir başka özelliği ise iç mimarisinde kullanılan mühendisliğidir. İşlemcilerin kapağını kaldırıp baktığınızda yüzlerce ayakları vardır ve bunların her birine transistör adı verilir. İşlem hızını bunlar arttırdığı gibi boyutlarının küçük olması işlem hacmi ve sayısı olarak da kolaylıklar sağlamaktadır. Yine hepimizin en sevdiği örneğe devam ederek output yani çıktı bölümüne gelelim. Komut alan bilgisayar artık oyununuzu çalıştırdı, işlemciye gitti, ekran kartına geldi ve ekran kartının bağlı olduğu ve bize görüntü verecek olan televizyon, monitör gibi benzeri bir çıkış aygıtımıza geldi. Tüm bu bilgileri monitörlerin kendi içinde kablolar aracılığıyla işlemesine izin verir. Yani bir daha elden geçer ve son haliyle karşımızda olur. Bu yazdıklarımızın hepsini saliseler içinde yaptığı için bilgisayarlar gerçekten hızlıdır. Videonun başında da söylediğimiz gibi bilgisayarları akıllı yapan onlar değil, onları üretip onlardan en faydalı biçimde yararlanabilen biz insanlarız. O yüzden nasıl çalıştığının ötesine geçip ondan daha nasıl faydalanmamız gerektiğini düşünüyoruz. Geleceğin meslekleri nelerdir sorusu tartışma konusu olarak bir yana dururken bilgisayarlar hayatımızın içinde hep olacak ve onları insanlığın yararı için daha iyi anlayıp geliştireceğiz.